Umarım mülteci düşmanlığı daha fazla artmaz ülkede. Maalesef biliyorsunuz Türkiye'de birileri özellikle mülteci düşmanlığını körüklemeye çalışıyor. Bunu Türkiye'nin yumuşak karnı haline getirmek istiyorlar. Bunun Türkiye'ye, Türkiye'de yaşayan toplumlara, halka, inancımıza, değerlerimize çok ağır zararlar vereceğini hepimiz biliyoruz. Şimdi Türkiye bütün dünyada örnek gösterilebilecek bir tavır ortaya koyarak, bir insanlık ortaya koyarak milyonlarca mülteci kardeşimize ev sahipliği yaptı, bağrını açtı, onlara sahip çıktı. Bu dünyada belki eşi benzeri görülmemiş bir iyilik hareketidir aslında. Bu iftihar etmemiz gereken, savunmamız gereken bir durum. Öte taraftan mültecilerin geri dönüşü anlamında da bir uğraşın olması gerekir elbette. Onların ülkelerinin istikrara kavuşturulması, sorunların çözülmesi, sükunetin sağlanması ve güvenli bir dönüşün sağlanabilmesi için de ülke olarak bir uğraş içerisine girmek gerekir. Bu da aynı şekilde nasıl ki insanlık anlamında mültecilere sahip çıktıysak geri dönüşleri için de üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmemiz lazım. Ancak Türkiye'de özellikle mülteciler, mülteci düşmanlığı, ırkçılık ve bizim asla kabul edemeyeceğimiz kırılma noktaları üzerinden siyaset geliştirmeye çalışan, siyasetlerini bunun üzerine inşa etmeye çalışan yapılar, bazı partiler, STK'lar, bazı klikler de var malum. Bunların yaptığı gerçekten çok tehlikeli bir iş, çok tehlikeli bir faaliyet. Hiç kimsenin insanlığa karşı suç sayılabilecek böyle bir duruma girmesine müsaade edilmemelidir. Türkiye'de siyaset insanlık üzerine, değerler üzerine, kardeşlik üzerine ve sorunların gerçek anlamda çözülmesi üzerine inşa edilmesi gerekir. Bölücülük, ötekileştiricilik, ırkçılık, düşmanlık, kin ve adavet oluşturacak hususlar üzerinden, özellikle hassas noktalar üzerinden siyaset geliştirilmesinin ne bu ülkeye ne o siyaset yapan şahıslara, partilere, STK'lara ne de hiçbir topluluğa, hiçbir ülkeye yarayacak bir şey değildir. Bundan kaçınılmalıdır. Tabii bunun önüne geçebilmek için memleket olarak, ülke olarak, belki de bütün toplumlar olarak üzerimize düşen ayrıca sorumluluklar vardır. Bu siyaseti yapmaya çalışan insanlara fırsat verilmemelidir. Onların önünün alınması, engellenmesi anlamında hukuki Çözümler geliştirilmeli, toplumsal bir sağduyu oluşturulmalı ve hep birlikte bunlara karşı bir anlayış geliştirilmeli, onlara yol verilmemelidir. Aksi takdirde önümüzdeki süreçte Türkiye'nin karıştırılması, farklı farklı olayların ortaya çıkması, istikrarsızlıkların ortaya çıkması gibi durumlarla karşı karşıya kalabiliriz, Allah muhafaza. Bunlar olmadık şeyler değil, olmamış şeyler de değil. Her zaman olma ihtimali olan bir durum. Daha önce nitekim hepinizce malum Ankara Altındağ'da bir takım olaylar yaşandı. Ülkenin farklı farklı yerlerinde bir takım olaylar yaşandı. Bunların önüne geçmek için hep birlikte üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeliyiz. Özellikle önümüzdeki süreç seçim süreci olduğu için özellikle bu meseleyi kaşıyacak, bu meseleyi yumuşak karın haline getirmeye çalışacak odaklar da mutlak surette olacak ki vardırlar. Zaten sosyal medyada herkesin dikkatini çekmiştir. Toplum olarak bunun önüne geçmeli ve sağduyuyu geliştirmeliyiz.